Evet arkadaşlar. Ateşin dördüncü ferması. Bu ateş tavuğa gidiyor ya. Amına sikeceğim iş gözüm. Bu şunun amına koyacağım be. İş. Neredesiniz ya? Of. Dur. Hadi oğlum ateş verme de yürü. Selçuk ben yukarıdayım bak.
Şimdi ilerisini al. Sen gel oraya gel. Az daha ileri git.
Evet arkadaşlar, Selçuk kardeşim kuşa basacak. Haydi Lady orada tut. Paşa orada. Haydi paşa. Haydi paşa tut. Paşa orada. Haydi oğlum. Aşağıda. Haydi Lady. Lady bas. Hadi paşa aferin oğlum orada. Haydi. Haydi Lady aferin tut. Lady tut. Haydi kızım.
Lady gel.
Ay çağır Lady çağır.
Lady gel.
Haydi Lady. Haydi. Haydi kızım. Evet arkadaşlar.
Kuş yok herhalde lan.
La abi vado vado.
Tamam, beta kokuyu aldı. Lady.
Hadi bas sen.
Lady fermada.
Aha.
Lady fermada.
Tamam tamam.
Sen neredesin?
Bak ben tam buradayım bak. Ben.
Kuş kalkacak bak, sen ne tarafa gidiyor? Benim açık ötüyor.
Tamam işte aşağı.
Lan benim açık ötüyor bir sağ.
La ben. Tamam tamam yukarı kondu Selçuk. Onu ben. Aferin.
Güzel yere koydum ya.
He?
Bak senin yerin güzeldi.
La amca terste kaldı ya. Kuşun kalktığını göremedim ya. Kuşun kalktığını göremedim. Evet arkadaşlar. Bugün
Tam senin şuraya geleceğiydi ya.
amcaoğlu gelmedi işte, gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Demek ki bu iyiydi pozisyon. Yukarı gitti o. Kaçtı.